Sevgili YouTube, hoş geldiniz. Century of Ashes, Steam'de ücretsiz yayınlanan oyunu sizlerle beraber canlı canlı deneyeceğiz. Canlı canlı deneyeceğiz. Dragonlara fısıldayan adam olarak <laughs> oyunu bir oynamak istiyorum. Şimdi classes'larımızın farklı perkleri var. Hunter's Mark var. Track Enemy and Unleash a Fury. Flurry diye bir şey vuruyormuş. Vanguard'ların farklı var. Phantom'ların farklı. Abi ben Phantom oldum ya. Ben Phantom oldum babacım. Nest'imiz falan var oğlum. Bayağı bir şey var. Customization'lar falan. Oyunu çözeceğiz. Çözeceğiz. Tutorial'ı oynadım. Tutorial'la beraber sizi çok yormak istemedim. Ee, kendi kendime ben tutorial'ı oynadım. Abi bu çok bedesmiş dayı ya. Tipe bakar mısın abi? Bayıldım. O zaman hadi girelim. üç versus üç Rookie. İlk defa maça giriyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bizleri bekliyormuş. Göreceğiz. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aynı zamanda da canlı yayındayız tabii ki. Bakalım Century of Ashes nasıl bir şeymiş? Dragonlara fısıldayan adam. B B Bannerlord geçeceğiz. Geçeceğiz. Şöyle bir iki oynayalım babacım bunu. Bir iki oynayalım. Class. Phantom olacağım. Oğlum çok güzel görünüyor. Grafikleri çok güzel bir oyunun. Oğlum bu ne böyle ya? Bunlar nasıl grafikler ya? Burn. Albaholic Burn. Acaba neler yapıyor? Mine bırakıyormuş. Explodes when enemy enters trigger zone. Hmm, blast. Launches an exploding projectile. Unleash a shockwave. Abi bir, vallahi bunun skill'leri güzel değil. Adamın tipini beğendiğim için seçtim. Bakacağız neler olacak. Bakalım bakalım neymiş. Neden başlamıyor? Skyrim'in videosunu yükledim. Ee, onu da herhalde bu gece yayınlayabilirim. Belki de yarın yayınlarım. Bakarız. Online olmasa güzel olurmuş lan oğlum. Oyunun olayı online değil mi? Aha girdik bakalım. Bir abla var. Bir de benden var. Bakalım neler yapacağız. Dragon Gaming. Grafikleri çok fena yalnız oyunun ya. Tutorial'da gördüğüm kadarıyla gerçekten çok beğendim. Bu en iyi kişi miymiş? dört level olarak dört. Oğlum Dragon'a falan ne yapmış lan? Ne kadar badass görünüyor. Fireball. Flame Breath. Tamam, bunları biliyoruz babacım. Bunları tutorial'da öğrendim. Peltek mi oldun? Niye peltek olayım oğlum? Başlıyoruz. Haydi. Baba çıktı sahneye. Kralınız gelsin lan. Şuradan bonuslarımızı toplayalım. Vur babaya. Vur baba. Oğlum mouse'u kontrol edemiyorum. Geber köpek. <laughs> Birini öldürdüm. Oğlum çok iyi lan.
Kaçıyor şerefsize bak. Benden kaçabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Seni aşağılık. Nereye gitti lan? Baba biz bunu yakalım ya. Oha. Somebody is vuruyor ki bana. Buna da alayım ben. Şu biraz bilmiyor gibi. Öbürü çok biliyor gibi. Oha. Ne oluyor? Bir dakika içinde round bitiyor. Tek hayatta ben mi kaldım? Öleceğim. Öleceğim. Şunu al. <laughs> Hiç böyle oyunlar da beceremem. Oğlum benim enerjim yok. Şunu da al. Denizin üzerinde uç. Delikten geçeceğim. Gebereceksin köpek. Abi geliyorlar. Abi öldüm. Oha oğlum oyun çok güzelmiş lan. Ejderha böyle arkadan yarasa gibi görünmüyor mu? Ben bir kişi öldürdüm. Bizim takımdaki salak çıkmış ya. Alevimin tadına bakacaksın it. Yi. Alevimi yi. Öldürdüm. Arkamızda. Şöyle bir... Aha ben mi kazandım? <laughs> Round one. Güzel. Beğendim lan oğlum. Güzel oyunmuş lan. Vallahi beklemiyordum ben böyle keyifli olduğunda, benim mouse'umu kullanacağım alan yetersiz kalıyor. Yeni kontrol activated. Q'ya bastığımda mine bırakıyormuş. Peki. Ne olacağını göreceğiz. Bunu da öğreneceğiz bakalım. Neredesiniz lan? Şuradan güç topla, güç topla. Ne oluyor? Yakıyorlar beni. Yakıyorlar beni. Yakıyorlar. Abi içimden geçtiler. Yaka yaka içimden geçtiler. Herhalde bu şey. Bu mu öldürdü beni? Rage açmış. Rage nasıl açılıyordu ki ya? Hoppa! Baba içinden geçer. Baba yok eder. Yan köpek. Double kill. Siz lan oğlum. Siz var ya siz. Ata binerken biz Dragon'la geziyorduk koçum. Dragon'lara fısıldayan adam. Manamı, enerjimi doldurmam lazım. Enerjimi doldurmam lazım. Abi hepsi bana vurdu, böyle bir şey yok. <laughs> Aleykümselam. Güzel güzel. Vallahi beğendim. Ama mouse kontrollerine bir şey yapamadım. Acaba gamepad'le mi oynasam bilemiyorum ki.
Öleceğim ya. Oğlum kurtulamıyorum heriften. Abi herif nasıl yakıyor ya? Deli gibi yakıyor oğlum. Arkadan gelince hiçbir şey yapamıyoruz. İlginç bir oyun. Dragonborn'luktan Dragon Rider'la. Yani seksen yediden beri bizim işimiz bunlar aslında. Abi round lost. Bir, bir, bir round kazandım, bir round verdim. Bakalım ne olacak. Storm Legion wins the round. Kardeşim bizim hala ekip iki kişi mi? Mystic Shroud diye bir şey açıldı. Hmm, E'ye basıldığımızda Mystic Shroud oluyormuş. Acaba ne? Acaba ne? Öğreneceğiz. Evet abi biz iki kişiyiz ya. Oğlum çok dengesiz ama ya. Aha Mystic Shroud açtım. Yan köpek! Yan alevlerle yan! <laughs> Bir dragon varsa orada Emre Baba var. Hadi bakayım. Abi herif duvara çarptı. Benim bir kalkan malkan bulup almam lazım. Oğlum hiç şeyimiz kalmadı ya. Abi içimizden geçecekler. İçimizden geçecekler. Enerji cuk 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 cuk. Abi kim buraya gittik ya? Kalkanı mı bitti, ne oldu? Az su içelim. Kendimize geliriz. Dragon'un ateşi sönsün. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Alevlerimle seni yok edeceğim. Bu bitti. Sıra bunda döneceğim. Oh yes baby. Sıra bu köpekte. Sıra bu köpekte. Şunu al, şunu al, şunu al. Çıkamıyorum oraya. Fuck. Mouse'u koyacak yerim kalmadı. Abi yaktılar beni. üçe üç. Ne oldu şimdi? Beraber mi kaldık? Bizim dayı yenerse kesiyor muyuz? Ne oldu anlamadım. Overtime, uzatmalar.
Yan köpek. Abi herif ölmedi ya, şaka gibi. Round one. Ejderlere fısıldayan adamın karşısında kimse duramaz. Bu böyle biline. Oha kaç round oğlum bu? Neyse bir ele oynayalım. beş round. iki roundu kazandık oğlum, bir de bir kişi eksiyiz ha. Hepsi açılmış. Peki tamam. Ben hala benim ultimin ne işe yaradığını çözemedim babacığım. Aleykümselam aleykümselam. Ama grafikler gerçekten muazzam. Hemen shield'imi aktive edeyim abi. Yan köpek. Aman biri gitti. Oğlum var ya, Dragon bizim işimiz diyorum, inanmıyorlar. Ne oldu oğlum, alabildim mi acaba onu? Alamadım. Yan köpek. Yan. Abi benim şey almam lazım. Bu bas, buff almamı aldım. Gel buraya köpek. Antingas. Alışa geçelim. Şu güç beni canlandırır. Buradan doldur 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 doldur. Öl be adam. Öl. Öl artık. Abi mayın koyamıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Aha, onu da öldürdüm. <laughs> Abi üç haftadır yoktum. Yazılılar bitti. Ortam sakinleşti. Geri döndüm. En az iki günde bir gelirim. Hoş geldin kardeşim benim. İnşallah yazılarım da güzel geçmiştir. kırk bir Pollux'cum. Güzel. Bir round daha mı var şimdi? Ha, tabii ki kazandık. Oğlum oyun güzelmiş lan. Vallahi bir tık beğendim. Başarılı bir oyun ve gördüğünüz gibi de birinci ben oldum tabii ki. Ee, çünkü neden? Dragonlara fısıldamak bizim işimiz. Üstelik seksen yediden beri. on kilo almışım oğlum, ben doğuştan yetenekliyim lan. Ya bizim dedelerimiz de Dragon'a binerdi. Bizim hani bu şeyden gelme değil. Oha oğlum, ilk oynayışımda ben bu kadar kilo alabileceğimi düşünmüyordum. Karşımdakiler A P P miydi acaba bilmiyorum.
Capital Crime. Bayağı bir görev mörev bir şeyler. Chainmail'lar, Trail of Fire'lar, bir şeyler bir şeyler geldi. Güzelmiş. Güzelmiş babacığım. Güzel. Levelimiz de uplandı. Coin'ler moin'ler, bunlarla da herhalde bir şeyler uplayacağız. Evet. E, Badlands bir tane şey geldi. Yumurta. Yumurtadan dragon çıkıyor falan herhalde. Bilemiyorum. Yani bunları öğreneceğiz. Next'e gidelim bakalım. Hatching. Neymiş bu? Equip diyelim. Ne oldu şimdi? Progression. Ver baba. Adult form böyle oluyormuş. Hmm, ne zaman olacak peki bu? beş yüz X P aldığımızda Newborn oluyormuş. Anladım. Anladım. Bunlara yani var yani anlayacağımız. Anladığımız kadarıyla bunlara var. Böyle bir şey geldi mi? Böyle bir şey de gelmedi. Para geldi. Bir de şu altından geldi. Bunlar ne bilmiyorum. Gemlerle böyle bir şey almalar var. Bir tane yeni class geliyormuş yakında falan. Evet, güzel bir oyunmuş arkadaşlar. Ee, Century Ashes, Age of Ashes oyununu ben beğendim. Sizler de indirip ücretsiz olarak Steam'den oynayabilirsiniz. Ee, keyifli vakit geçirilebilecek yedi gigabaytlık ufak bir oyun. dört gigabayt bir download yapıyor. Benden okey aldı vallahi, oynanır yani, arada girilir. O vakit kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bye.